Sıcak yaz aylarında kavurucu sıcaklarımızda medikal cilt bakımı dediğimiz, hydrofacial dediğimiz bir cilt bakımımız var. Onu öneriyorum ben e, sevgili vatandaşlarımıza. Bu ne diyeceksiniz? Adımları tek tek sizlere söyleyeyim hemen. İlk önce cildimizin ne olduğuna ilk etapta ön izlenim yapıyoruz, bakıyoruz. Kişinin cildi kuru mu, yağlı mı, karma mı, bunları baktıktan sonra kişiye göre, o cilt tipine göre uygun adımlarla işlem yapmaya başlıyoruz. Kişinin cildi şayet yağlı ve çok hafif T bölgesi dediğimiz alından şöyle buruna doğru gelen bölge kayganlık hissi olduğunda karma bir cilt yapısı oluyor. Karma cilt yapısında öncelikle yüz temizleme jeli kullanıyoruz. Ardından buhar esnasında hydrofacial makinamızla birlikte derinlemesine komedonlarımızı temizliyoruz. Temizledikten sonra ardından maske ve çeşitli adımlarla devam ediyoruz. İşlemlerden hemen ardından sonra güneş kremi dediğimiz bir, biliyorsunuz güneş kremimiz var. Onu uyguluyoruz ve her gün düzenli olarak, rutin olarak kullanması gereken birkaç adım ürün oluyor. Kişi cilt yüz yıkama jeli kullanabilir, ardından tonik kullanabilir ve biliyorsunuz yaz aylarında çok sıcak oluyor. Hem su içmemize dikkat etmemiz gerekiyor hem de nemlendiriciyi düzenli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Kişinin cildi eğer kuruluk varsa kişiye göre nem üzerine yaz ayında ve kış ayında farklı işlemler uyguluyoruz. Eğer kişinin cildinde kararma, farklı noktalarda güneş lekesi dediğimiz ki yaz ay, kış aylarında, yani şu şekilde Urfa'da yaz aylarında çok nadir belli olan güneş lekeleri dediğimiz, kararma dediğimiz bölgeler var. Onun için de yosun peeling işlemimiz var. Onu kış ayında yapabilir danışanlarımız. Yaz ayında ise sadece hydrofacial olarak derinlemesine temizlik yapma, cildimize yapmak daha mantıklıdır. Yanık izlerinden kış ayında dediğimiz gibi yosun peeling işleminde kurtulabiliriz ama yazın yapamayız bu işlemi. Neden diye soracaksınız. Yosun peeling'de soyulma dediğimiz bir işlem oluyor cilde. Soyulduğu için de kişi güneşe çıktığı takdirde yosun zaten zemini hazırladığı için bundan kaynaklı olarak cilde leke verir. Bu yüzden kış aylarında kişi yaptırdığı zaman güneş yaza göre etkisini az gösterdiği için derisinde daha az bir leke bırakacak ve aksine olan lekeleri de komple temizleyecek.